Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in yepyeni karelerini takdim ediyoruz. Bildiğiniz üzere parfüm markasının yüzü olan Mert Ramazan Demir'in sık sık reklam çekimleri oluyor ve tabii ki bu çekimlerden özel kareler Instagram hesabında paylaşılıyor. Eğer sizler de yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.